Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün Battlefield 5 oynuyorum. Elimde M95 Gewehr var. Şunu aldık. Of, o da headshot. Biraz dikkatli piklemem lazım. Adam kesiyor beni. Hadi güle güle. Oo, gördüm herifi de. Güzel. Biraz mevzi değiştirdim. Aynen öyle. Şu sağdan bir yerden atıyor diyecektim. Gördüm herifi. İndirdik. Bak bak şuradan bir yerden atıyor, gördüm. Hadi güle güle. Oo, herifi gördüm de. Var ya, son anda girişik yaptım. Herif dibimize kadar gelmiş. Of. Allah, BF5'in sniper'ına hastayım. Çok seviyorum. Evden biri bakıyor diyecektim. Vurduk. Güzel. Onu da gördüm. Of, çok iyi. Aradan var ya, iğne deliğinden koyduk herife. Şu A'da bir adam var da o değildi. Onu vurduk da. Heh, oh süper. Artı iki daha aldık. Güzel vurduk onu da. İnce kesmeye çalışıyorum da. Güzel. Mermi kalmadı. Bu arada hardcore mod olduğu için millete tek atıyorum. Silahlar %200 vuruyor. Bu modlar daha keyifli Battlefield 5'te, o yüzden hardcore devam. Heriflerin dibine bayağı girdim. Pikle oğlum. O. Tamam güzel. Oo, yalnız. Yanında adam. Öldü. Bu neydi? Vay ruh hastası manyak, aklımı çıkardı. Bu arada bayrağı çekiyoruz. Of, iyi vurdum da onu sağdan vurdu ya. Güzel bir bayrağı çektik.
Deliler posa pusacak burada. 2. Onu kaçırmam iyi olmadı. 3. 4. 5 mermide 4 kişi güzel. 6.
Look there!
Vallahi indiriyoruz herifleri de. Güzel.
Look over there!
Onu da yatırdık. Bayağı şov yaptık şu anda. Şunun arkasında adam var da kafasını göremiyorum.
Watch there!
Of. Bunu da aldık. Bir tane daha gördüm. Smoke'un içinden headshot. Şu zımbırtının arkasında adam var.
Have a look here!
Bizi atıyor da göremiyorum adamı.
Sit here!
Ah biraz önüne attım diyecektim. Tamam güzel. Kanka orada LMG ile yatamazsın üzgünüm. Yalnız bir smoke atmaları hiç şey olmadı ya. Görüş açımı kısıtlıyorlar. Oo yatıyordu son anda gördüm vurdum. Orada. Of çok güzel. Allah'a şükür onu aldık biraz rahatladık. Gördüm. O orası bayağı kalabalık. Bir saniye. Karşılıklı vurduk. Yalnız bizim bebeden doğdum var ya. Adamların dibindeyiz resmen.
Look over there!
Onu da indi. O atıyor. Of çok iyi vurduk. Aa, Allah yanımda tank var. Yanımda tank var. Şu an var ya. Kaldık burada, tank yanımızda. Kankam ne yapıyorsun? Gördüm onu. Yatırdık harika. Tank o kadar açıkta ne yapıyorsun sen? Senin kelleni alalım. Oo gördüm gördüm. Kanka siz ne yapıyorsunuz orada? Öyle ıskalarsan beni kelleni alırım bebeğim, üzgünüm.
Spotted a hostile soldier!
Şöyle bir sızma hareketi yaptım. Aman aman aman. Var ya çok iyi sızdım da işte. Eline bir otomatik tüfek olsaymış. Şaka gibi çocuk bizi kaldırdı. Ölü taklidi yapıyorum. Ölü taklidi yapıyorum. Allah'ım ne oluyor? Onu da aldım. Kaldırıyor kaldırıyor. Hepsi yanında adamların.
Ya bizim çocuğun bombasını öldüm ya. Şaka gibi. Salak öyle bir bomba attı ki hepimizi öldürdüm mal. Bizim medik beni gene aldı. Allah Allah. Dur bakayım. Koşuyorum buraya. Kanki seni yatırırım, üzgünüm. Hayda, onu niye kaçırdım öyle bir sürü? Tamam, güzel. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Hoş. Adamların bayrağına girdim de elimde yine revolver var. Şimdi patlatalım da birisi mayına falan oturmasın. Adamlar bu taraftan atıyor. Öldü biri. Vallahi iyice girdim bayrağa. Bundan sonrası Allah kerim. Of of of, gördüm, dur. Kankicim güle güle. Sen de güle güle. Çok hızlı pikleyerek indirdik herifleri. Güzel bir bayrağı daha çektik. Biraz yatarak ilerliyorum. Oo, kankicim sen nereye yatmışsın? Hemen ilerlemeden onu da vurduk. Şuradaki adamı gördüm ama orası çok uzak. Oo bebeğim, hoşça kal. Herif topa geçiyordu, ruh hastası manyak. Oradakileri gördüm. Şu bir headshot. Başka var mı? Biraz da pozisyon değiştirip şuradan sıkalım bakalım. Oo, gördüm onları da. Sen bir yat kanka. Orada bir tane daha var. Bizimkiler Bursa'yı çekiyor bu arada. Hemen doğalım bari oradan. Çok iyi olur valla. Allah'ım koşuyorum. Gözümü kapattım, koşuyorum şu an sadece. Oradan bir şey parlıyordu ya. Nereden parlıyordu o sniper'ın glinti? Gördüm.
Adamların son sektörleri kaldı. Ama ben biraz daha akıllı olup şöyle uzaktan oynamak istiyorum sniper'la.
Enemy soldier in the area.
Bu bebeleri indirebileceğim şöyle gördüğünüz gibi.
Danger over there.
Yat aşağı oğlum sen. Güzel. Lavuğun teki bana şuradan bir yerden atıyordu ama. Oo bak gördüm. Gördüm gördüm, bekle dur. Şimdi ben sana ne yapacağımı biliyorum, bekle.
Have a look here.
Şunu bir vuralım. Onu da bir vuralım. Şöyle bir tane V1 sallayacağım. Nereye atayım? Hadi şuraya attım şöyle.
Need a rocket sent to these coordinates.
İnşallah iş yapar. Of çok iyi. Benim roket gidiyor. Hadi oğlum biraz güzel iş yap hadi. Hadi koy bakayım. Oo yalnız iki tane şey aldım güzel. Stationary weapon aldık. Fena değil. Böyle bir yatışı koydum. Adamlar evin içinde mi lan? Ne yapıyor onlar? Vallahi girdim eve. Adam burada hemen. Ya birisi de burada pusuyormuş. Diğerini bir saat vuramadım. Sonunda öldürdüm derken kankası pusuyormuş kapının arkasında. Gene geldim mekana beyler. Bu sefer kim koruyacak sizi ha? Pusuyor mu gene o lavuk? Ha, ne oldu? Adam olun böyle. Ha, hepsini vurdum. Böyle arkalarlar. Onu da aldık. Oo. Onu indirdim, harika. Adam yanıma gelmiş. Bizim bebek kaldırıyor ama inşallah ölmez. Oo, 35 kişinin içindeyim şu anda. Gördüğünüz gibi. Of. Close scope attık. Böyle yılanlayarak. Şu 1, şu 2, şu 3. Şuna bir reload atalım. 95 kilo olduk. Şu delikten pikliyor bunlar genelde. O yüzden deliği kesiyorum sniper'la.
Aa! O adam dinamitle geliyordu bizim tankın üstüne. Manyak. Şöyle yılanlayarak tekrar tekrar. Güzel. Of. Herif 150 kişi öldürdü vallahi orada. Şöyle bir 360 taklamızı atıyoruz. Sonra şuraya zıplayıp şöyle. Aman kanka yavaş dur. Tamam şimdi pikleyebilirsin. Adam. Ya bizim geri zekalar artık öldürmeyin beni. Allah'ın belaları öldürmeyin artık. Ya hardcore mod olduğu için team kill de var. Beyinsizler sürekli beni öldürüyor. Oh, orada ne kadar adam var. Aha adam. Yere vurdu. Var. Biraz safe oynayarak bunları alırım diye düşünüyorum. Güzel. Allah izninizle STG-44'e döndüm. Assault Rifle'a. Sniper artık çünkü ilerleyemiyorum daha fazla. Adamlar basıyor. Biraz daha bunlara saplayıcı bir şey almak lazım. Allah kafamıza bir şeyler yiyoruz ama. İndirdim birini. Şu bebeği önden götüreceğim giderse gitmiyor ama. Oha! Bir tanesini indirdim de 3-4 kişilermiş orada. Of son anda vurdum onu. Bizim gerizekalı tanka baksana. Beşimizi birden öldürdü. Aptal ya aptal. Zekasız bunlar ya. Al işte bizim adam bize şey attı, artileri attı. Abi ne oluyor, ne oluyor? Nereye bakacağımı şaşırdım. Böyle bir tane şuraya şey çağırabilirim ya. Artileri çağırdım. İlerlemek için. Yoksa bitecek oyun. Son anda vurdum ikisini de. Güzel, benim artileri de iş yapıyor. Hadi oğlum hadi girin. Bayrağa girdim ben de. Bu ne yapıyor burada? Of of benim artileriye bak. Yok etti herkesi. Ya solumdaymış ya. Allah aşkına. Yatıyormuş abi baksana şuna. Herif beni kaldırıyor bakalım. Bayraktayım yatıyorum. Oradakini vurduk güzel. Hadi beyler hadi beyler. Onu da aldım.
Vuramadık. Derken bitti. Skorum da 116'ya 26. Gördüğünüz gibi birinci olmuşum. Zaten 100 skor baremini geçen de bir tek ben olmuşum takımda. Güzel maçtı. Böyle istatistikten de personal'da iyi işler yapmışız. Fena değil. Keyifli video olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.